Sevgili kardeşlerim selamlar. otuz Mart Salı günü için seçimlerimle yeniden sizlerleyim. iki adet Euroleague'den karşılaşma seçtim. Futbol olarak zaten birkaç tane şey maçı var. Milli maç var. Milli maçlardan en son ha güzel kazandık bu milli arada. Instagram'dan verdim en son bir üçlü kupon. O geldi. Ne bileyim ondan önce kanalda verdim bir ikili kupon. İngiltere San Marino maçına sekiz buçuk alt verdim diye benimle dalga geçmiştiniz ama sekiz buçuk altta kaldı maç. beş sıfır bitti. bir kırk oranı cebimize koyduk. Yanına da Bulgaristan'ı vermiştim. Oradan da aldık bir bir elli oran. Güzel iki on beş iki yirmi civarında bir orandan kazanmıştık arkadaşlar. Ee, şimdi bugün yine kazanmayı hedefliyorum. Gayet güvendiğim iki adet karşılaşma var yarın Euroleague'de. Ve bu iki adet karşılaşmanın da yarın kazanmasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Euroleague'de çift maç haftası bu hafta. E, o yüzden pek çok takım hafta sonu e, ta- takımlarının iyi oyuncularını, etkili oyuncularını, e, en çok süre alacak oyuncularını dinlendirdiler. Şimdi e, ve Euroleague'de yarın iki adet güzel, hoşuma giden karşılaşma var arkadaşlar. Şimdi Real Madrid'in ben bir kere Anadolu Efes'e şey Anadolu Efes'e diş geçirememe e, geçiremeyeceğini düşünüyorum. O yüzden bir Anadolu Efes galibiyeti önereceğim. Anadolu Efes çok formda ve kalite olarak da Real Madrid'in şu anki kadrosundan kat be kat üstün olduklarını düşünüyorum arkadaşlar. Real Madrid'de ligin ilk yarısındaki kadroyla şimdiki kadronun ilgisi alakası yok. E, iki tane önemli oyuncular zaten N B A'ye gitti. E, zaten sakatlıklar falan da devam ediyor. Sürekli sak-, bir tane sakat iyileşiyor, iki kişi geri sakatlanıyor. Takım bir türlü toplanamadı arkadaşlar. En son zaten ligde de e, vasat bir takıma son, son saniyede kazandılar. Onu bile kazanamıyorlardı. Ben Efes karşısında Real Madrid'e şans vermiyorum. Baskonya Panathinaikos karşılaşmasında da e, Baskonya'nın Panathinaikos'u ezip geçmesini bekliyorum ki ezip geçmek zorunda. Kazanmamak, kazanmaktan başka hiçbir çaresi yok. Çünkü bu maçları kazanamazsa ilk sekize kalamayacak arkadaşlar. Ee, Panathinaikos. E, bundan sonra da Efes'le karşılaşması var Baskonya'nın. E, Panathinaikos'un zaten bir hedefi kalmadı. Baskonya'nın e, ben bu karşılaşmayı Efes maçı öncesinde muhakkak kazanmasını bekliyorum. Size bir buçuk handikaptan vereceğim. En az iki farkla kazanır diyeceğim. E, o şekilde de bir kırk oranı var arkadaşlar. Bu iki e, bu e, Anadolu Efes düz kazanır. Baskonya bir buçuk handikaptan kazanır. Normal iki, iki oran yapıyor arkadaşlar. E, alırsanız beni memnun edersiniz. Siz de memnun olursunuz. Kazanmasını bekliyorum. E, umarım hepimiz kazanırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.